Bebek Barry, bebek Barry, kuyruğu nerede? Bebek Barry, bebek Barry. Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Prenses Bebek Barry'nin hapishanesinden kaçmayı deneyeceğiz. Bak gördüğünüz soldaki masum suratlı polis. Artık güvenlik görevlisi mi diyeceğiz? Bu bebek bizi var ya sopalayacakmış arkadaşlar. Umarım yakalanmadan kaçmayı başarırız. Bu arada kanala abone olmayı, zilden bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Sizlerin desteğiyle o inşallah buradan kaçacağız bugün. Zorluk kolay olsun. Zaten zor da yokmuş arkadaşlar. Zor olsaydı da kaçardım kardeşim bin. Bakın sıfata, şu sıfata, şu tipe bakın arkadaşlar. Kaçamayacak tip var mı bende? Porsuk'un tipine bakın, Allah'ım yarabbim ne kadar tatlıyım. Hadi bakalım gençler. Çaktırmadan sıvışıyoruz. Birinci ana bir şey dedi la orada, beleş bir şey veriyorlarmış. Take it for a more o neymiş? Ana bu ne la? Ani bebek bir tane de zaten bir tane yetmiyordu. Bir tane bebek beri, be, bebek beri miydi neydi? Bebek beri yetmiyordu. İkinci bebek berimiz de oldu. Çok sağ olsunlar sayesinde. Kardeşim. Ana sıkıştım. Aç kapıyı bakın Veysel Efendi. Porsuk geldi. Ay abla sen ne yapıyorsun burada? Anne oğlum sen niye aşağı düştün ya? O kadar zor olmamalı yani buraya atlamak. Bak ne kadar güzel atlıyorum. Anne o rezil oldum kıza ya. Anne oğlum sen görmedin değil mi abla? <coughs> Abla birinci uçtuğu için göremedi. Bebek robot melek kardeşim. Şimdi bu düğmeye basıyorsunuz. Bu düğmeye bastıktan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu düğmeye bastıktan sonra bakın burada rampalar çıkıyor. Bu rampalardan hopırda hopırda zıplıyorsunuz kardeşim. Ondan sonra bu deliğin içine giriyorsunuz. Delikten aşağı düşüyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Aa, arkada grup bölgesi varmış. Bu ne lan? Ne grubu la bu? Bebek Barry büyük büyük bebek büyük. Anam bir şey geliyor. Arkadan eyvah bebek Barry beni gördü mü? Görme kardeşim. Şunla ayının arkasına saklansam beni yine görecek mi? Ana göre gördüm. Bebek beni çöplamasın arkadaşlar. Vallahi burada şişko polis vardı. O bari o bile yakalayamıyordu. En azından göbüşü vardı ama bu, bunun da göbüşü var kardeşim. Bunda sütü çok içirmişler. Git buraya. Oğlum bu daha hızlı koşuyor lan. Ana oğlum git lan buradan. Oğlum lan oğlum sopalayacak beni. Ne oldu? He, ağlıyor musun sen? Ağlamaya devam et. En kötü mahkum hücresi. Kim lan en kötü? Ben miyim yoksa? Bana mı diyorlar? Oğlum ben o kadar kötü değilim lan. Ben zavallının tekiyim, garibanın tekiyim arkadaşlar. İnşallah aşağı düşmem. Bu ne? Oo, bana Robocop verdi arkadaşlar. Vallahi Robocop verdi. Süpermen olacağım ben. Hadi bakalım kolay gelsin. Porsuk Efendi.
Anam biri osurdu. Oğlum kim osurdu la? Oo, oo, palyaço küçük Barry. Anne kaf kafasındaki ne güzelmiş la, keşke benim olsaydı. Kırmızı kırmızı dolaşırdım. Bakayım oğlum yine mi sıçmışlar, doldurmuşlar. Aa, etkileşim değil. Vallahi var ya arkadaşlar, ne varsa doldurmuşlar ya maşallah subhanallah. Hadi bakalım şu küreği alalım, şuna kürekle bir altın arayalım bakalım, belki altın buluruz. Bir hangi enayi bu tuvaletin altına altın gömmüştür ki? Anca ben gömerdim onu. Hadi bakayım. Oğlum bunlar ne güzelmiş de böyle zümrüt gibi maşallah. Anne küçük bir V I P Barry. Yok kardeşim, ben Barry'nin ufağına da büyüğüne de alerjim var kardeşim. Arkadaşlar bebek Barry'den kaçalım da kardeşim, ben başka bir şey istemiyorum. Anam bu çatlaklar beni çok korkutuyor arkadaşlar. Ya ayağım sıkışırsa? Haydi bakalım. Ana bir şey kükrediyor la. Oğlum aşağıda oğlum bunları ne kadar sivriltmişler la. Anne Allah'ım yarabbim, bu topun da rengi değişmiş bir la. Ne olmuş oğlum? Dur lan. Dur gelme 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 gelme. Az da altında kalıyorduk. Ah, oh kurtulacağım kurtulacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ben bu oyunu bozarım. Ben, ben bu oyunu bozarım arkadaşlar. Ben biliyorum ki ben bu oyunu başarırım arkadaşlar. Sizlerin desteği sayesinde biz bu hapishaneden de kaçarız. Şimdiye kadar hangi hapishane? Küçük kavanoz mu? O ne la? Oğlum elindeki ne la onun? Hadi abicim sen benim yerime açıver o şeyi. Açar mı ki? Ana oğlum yine benim peşime düştüler ya la. Oğlum ben ne kadar şanssız bir adam. Sen burada ne yapıyorsun abla? Abla. İnşallah buraya saklasak görebilir mi? Göremeyiz. Göredi mi? Gördü lan oğlum, onu yakalayacak. Beni değil. Beni değil oğlum. Şeytan var arkadaşlar, şeytan. Şeytan beni. Abla sen benim gerimde değil miydin? Sen ne ara benim önüme geçtin? Oğlum bu çok çakal ha. Bu Rose midir? Ruse midir? Oğlum. Abla, Gül abla, senin var ya, sen var ya çok akıllısın yani, ne ara geçtin kardeşim? Hile misin nesin kardeşim? Sen benim önüme ne ara geçtin? Hı? Aha bir tane daha geldi. Bu kim? Oğlum nasıl çıktın sen? Oğlum sen nasıl tırmanıyorsun la öyle maşallah subhanallah. Bir porsuk varmış bebek robot şeytan. Anne oğlum tipe baksana. Eline bir küreği vermişler pardon. Şeytan mızrağını vermişler. Ya kardeşim. Bakayım ne varmış. Oo arkadaşlar şurup içtik vallahi, şurup içtik, iksir içtik arkadaşlar. Var şimdi zımba gibi porsuk oldum arkadaşlar. Böyle kaslı kaslı bir porsuk oldum artık, zıplar hoplarım buralardan. Porsuk geliyor, porsuk zıplıyor, porsuk hepsini geçecek, pops, porsuk hepsini yutacak arkadaşlar. Anam aşağı ağaçlar kim yaktı oğlum? Oğlum ağaçlar oksijenimizdir, o ağaçlara iyi sahip çıkın kardeşim. Herkes üç beş tane ağaç diksin, bu ne lan? Hiç ağacı yakılır mı oğlum? Utanmaz arlanmazlar. Hiç yakıştıramadım ya. Kim yaktı oğlum? Hangi Barry yaktı? Çabuk söyleyin o. Kesin osururken alev aldı, oradan oraya sıçradı. Bak ben biliyorum. Barry osurup duruyordu. En son yeşil yeşil çıkıyordu. Anam altınlar var lan burada.
Oğlum çaktırmadan biz... Oğlum altın var hapishanede arkadaşlar. Ha, arkadaşlar burada iki ton, üç ton, belki on ton, ne bileyim bir sürü altın var. Bir tanesi kaç kilodur ki la bunun? elli kilo vardır arkadaşlar var ya. Arkadaşlar bir tanesi elli kilo olsa o beş, on, yirmi, yirmi, yirmi daha kaç yapıyor arkadaşlar? kırk yapıyor. kırk, oh kırk, kırk tane altın külçesi var arkadaşlar. Rose nereye gidiyorsun abla? Dur. Oğlum yine mi merdiven ya? Ana merdiven burada la. Merdiven. Abla yol aç bakayım. Arkadaşlar benim zıplama özürlüsü olduğumu bilmeyen var mı kardeşim? Ben zıplayamıyorum. Ben porsukun patileri yetmiyor her yere. Şimdi eyvah arkadaşlar kış gelmiş, kar yağıyor valla. Annem aşağıdaki mızraklar aynı benim dişlerim gibi. Şaka şaka oğlum, baksanıza ben dişleri daha yeni fırçaladım, bak bembeyaz. Aşağıdakiler hiç benim dişlere benziyor mu? Harbiden benziyor aslında, sadece rengi benzemiyor. Benim dişlerim maşallah bak bembeyaz. Büyük anne, büyük anne sen miydin o şey yapan üfleyen kardeşim? Ne biçim üflüyorsunuz ya? Büyük anne de osurmaya başlamış. İnşallah ağzından üflüyorsundur. Bu niye? Hayalet var kardeşim burada. Hadi aşağı ay, aşağı düşüyordum hatta oğlum. Bu kara boru. Ben bu kara boru var ya. Kara borunun üstünden var ya, kırmızı borunun üstüne atlayamazsam kesin aşağı düşer, kayar, bacağımı kırarım ben burada yani. Hayır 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 aşağı düşüyordum az da. Hayır olmaz. Vanalar, vanalar. Oğlum bunlar kırmızı gaz yapmışlar. Kırmızı gaz tehlikeli kardeşim. Zehirleniriz Allah korusun. Hadi hemen kapatalım arkadaşlar. Etrafa gaz dolduruyorlar. Vallahi bizi suikast düzenliyorlar arkadaşlar. Sabote edecekler bizim. Arkadaşlar bayıltıcı gazmış o. Var ya beş dakika içinde kapanmaz herkes bayılıyormuş buradaki. Ben öyle duydum yani. Vallahi ben şeyin yalancısıyım. Porsuk'un yalancısıyım. Porsuk diyor. Hadi. Kardeşim o benim yerimi kapatıverse ne oluyor? He? Benim yerimi kapatıverse illa ben mi kapatmam lazım? Ne var sevabına kapatıverirse ben uğraşmasam? He? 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 Hani vanaları kapat, kapattık kardeşim. Kaç tane daha vana var burada? Ah, ana ben bu vanayı kapatmayı unuttum la. Burası mıydı? Hadi bakalım. Oğlum yine mi bu kız benim önümde ya? Oğlum Rose, Rose benden ne alıp veremediğin var kızım senin. Allah'ım yarabbim. Ya bir kız niye hep benim önümde kardeşim ya? Bir erkek olarak hep yenilmek zorunda mıyım kızlara ya? Vallahi arkadaşlar ya, vallahi bu ablamız çok e, çetin ceviz çıktı. Vallahi beni yendi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani şimdilik ama bakalım. Oo, sağa sola o buradan kesin aşağı düşer gibi geliyor. O topuklu giymişti kardeşim. Topuklu ayakkabılarla tutunamaz bence ama dur bakalım. Hiç sanki takılmışa benzemiyor. Bak ileride gördüm, bak onu gördüm ya. Yakalayacağım abla. Bu ne oğlum, yoldaki şişko bir şey var. Anam aşağı düşüyordum az daha. Abla geldim ben. Bu da demiştir. Porsuk arkama takıldı kardeşim, bırakmıyor beni demiştir. Abla var ya sen çok beceriksizsin. Ben çok becerikliyim. Bak şimdi tek seferde. Anne.
Kıza yine rezil olduk ya la. Oğlum Rose gel buraya. Rose. Rose abla. Rose abla. Ana burada da bebek var arkadaşlar. Ya, bebek Barry git buradan. Oğlum bak kızın peşine düş, kızın peşine. Bana gelme, bana gelme. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar benim nedir bu çektiğim kardeşim ya. Bebek. Aa bebek Barry arkadaşlar yürüyemiyor, o kadar iyi yürüyemiyor. Ne haber? Gel buraya, rokadetara gerek var mı? Zannetmiyorum ama ben yine de alayım yani bu bebek bebi. Anam anam anam. Bebek git buradan. Git buradan kardeşim, uzak dur bildiğin. Yeşil sopayla vuruyor bana. Ne pis pis gülüyor bir de. Gelme. Gelme lan. Gelme. Gelme. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh, poison'muş bir de arkadaşlar. Poison. Po, posi, poison değil lan. Poseidon. Poseidon. Po, po, Poseidon. Poseidon. Ha bu Yunan tanrısı gibi bir şey. Ben bir ara poison diyoruz. Ana aşağı düştüm ya lan. Ayağım kaydı ya lan. Ana oğlum ne oldu lan bana? Kayaydım daha iyiydi. Takılı kaldım ben burada. Arkadaşlar düşeydim daha iyiydi. Düşmekten beter oldum vallahi ya. Ana kay lan. Kay oğlum zıpla. Vallahi var ya aşağı düşeydim yüz kat daha iyiydi arkadaşlar. Bir insan evladı var mıdır ya? Vallahi billahi ya. Gerçi ben insan evladı değilim ama yapacak bir şey yok. Baksana tipe kardeşim. Kardeşim senin pençelerin çok mu büyüdü Porcuk? Hı? Ben, sanki benim tırnakları kesmedim gibi ya. Tırnakları kesmediğim için yerlere tutunma kabiliyetim çok yüksekti. Ondan kaymıyorum. Oğlum, oğlum ben burada takılı kaldıysam ben ileri gidemem. Ani, ani. Oğlum olmadı ki. Nasıl yürüyeceğim ben buradan? Ani o arkadaşlar. Biz katakulliye geldik sanki ya. Dur bakayım ben aşağı atayım bakayım kendimi bir. Ha, sümük gibi yapıştım yere. Oğlum inşallah bu sefer takılmam lan bir yere. Bakalım. Hiç ellemedim arkadaşlar. Düşmekte fayda vardır diyorlar. Oh. Ana oğlum bir, bir havada asılı kaldım. Şahitlerim var. Vallahi şahitlerim var. YouTube'daki arkadaşlarım şahit. Vallahi YouTube'dakiler şahit arkadaşlar. Arkadaşlar şahitseniz yoruma şahit yazmayı unutmayın. Ben şahidim. Porsuk havada durdu değil. Evet şimdi porsuk ilerliyor. Porsuk var ya. Ana oğlum ödüm koptu lan, cin sandım ya la seni. Anam anam bunlar yeşile mi dönmüş? İnşallah yeşil yakıyor mu acaba yeşil? Niye yakmasın ki? Rengin ne önemi var? Rengin ne önemi var kardeşim? Hepimiz lazer değil miyiz? Anam ya yakalarsa ya kıçıma değerse? He, ya porsuğun kıçı böyle ızgara gibi olursa? Hayır. Paskalya öğretmenim oğlumun kafasına donu kim geçirdi? Pembe bir don geçirmişler kafasına. Vallahi billahi ya. Oğlum burası var ya tehlikeli bir yere benziyor. Vallahi ben kıllandım ha. Bak hoşuma gitmedi hiç burası benim. Bu ne böyle? Boruyu koymuşlar buraya ama. En son ben burada tahta koyuyordum bir ara. Şişko polisin olduğu yerdeyken ben buraya tahta koyarken neler çekmiştim. Oğlum. Oğlum bebek buraya. Şişt, git lan buradan. Bu ne? Bebek Barry Zeus mu? Oğlum Zeus dediğin senin Yunan tanrısı lan. Yıldırım atıyor arkadaşlar. Yıldırım atan bebek mi olur la? Anam ya Rabbim uzak dur benden. Git buradan. Allah'ım neresine vuracağız bunun? Be be bebek Barry git buradan.
Oğlum var ya şey yaptı ha, her yerim yıldırım oldu ya. Aha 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 buldun işte böyle. Aha işte. Bebek mebek demem kardeşim. Bana yıldırım atmayacaksın öyle. Oğlum ne biçim yıldırım hattı kurmuş adam vallahi şey gibi ya. Vallahi billahi baraj gibi arkadaşlar, adam elektrik hattı kurmuş. Sanki elektrik bedava kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Ana bu ne lan? Bu beni ilk kovalayan. Bu onun dedesiymiş. Bu onun şu ort üçüncüsü onun ne şoförüymüş. Dördüncüsü de dördüncüsü neymiş? Şeytan mıymış? Ana beşinci var, altıncı var. Oğlum bunlar ne alaka lan? Ne ayak ne ayaksınız kardeşim siz? Uzak durun bildiğin. Mahkum hücreleri. Arkadaşlar sanırım başardık. Aa bizim kız arkada kalmış. Rose ne oldu? Ne oldu? He? Bura nereye gidiyor? Bura artık şeye gidiyor arkadaşlar. Bizi sağa sola ışınlıyor. Baby Barry ço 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 diye. Arkadaşlar var ya, bebek Prenses Barry'den de kaçmaya, kaçmaya başardık yani sonuçta.
Lütfen sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın.